Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dokuz Temmuz Cumartesi saat on birde slota girdim. on ikiye kadar iki paket teslimat gerçekleştirdim. Ve e, ortalama bir buçuk saattir falan, yani bir on iki küsür, bir, bir on beşe kadar falan da paket düşmedi sistemime. İşte dolaştım bölgeler arası, bir iki tane mahalle değiştirdim. Farklı farklı bölgelere gittim. Haritadaki ısı, ısı yönünü takip ettim falan. Sipariş düşüremedik arkadaşlar üzerimize. Sipariş düşmeyince de sistem çalışmadığıma kanaat getirmiş ve beni slottan attı. Bugünlük bütün slotlarım kapatıldı. Ee, teknik desteği bildirdim. Hafta sonu olduğu için işlem yapacak birisi yok. Randevu aldım. Ee, nöbetçi teknik destekten. Hani onun ara-, aramasını bekliyorum. Durumu izah edeceğim böyle böyle oldu diye. Oradan hani bana nasıl bir dönüş olacak, olumlu bir dönüş olacak, olumsuz bir dönüş olacak bilgim yok. Duruma göre gelişmelerden sizi haberdar edeceğim. Yani, e, çalışmadık diye slottan çıkarılmış olduk. Sistem paket atmadığı için. Şu anlık durumumuz bu şekilde. bir iki saat bekleyeceğim işte, randevuma var. Belki daha önce de arar. Gerisini kontrol edecek. Görüşmek üzere.